Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle spor hareketlerimi göstereceğim.
Ee, arkadaşlar benden de size merhabalar. Nasıl bir spor hareketi göstereceksin ben anlamadım.
Bayağı eskiden jimnastik.
Şimdi benim bildiğim insanlar böyle e, kıyafetlerle özellikle spor yaparken böyle spor şeyler giyerler diye biliyorum ama sen birazcık elbiseli falansın yani. Onu nasıl yapacağız?
Olsun bununla hayır dans ediyorduk da şey bir misafir geldi bize Can.
Aha, evet arkadaşlar bakın burada Rüya'nın arkadaşı Can var.
<laughs>
Can merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Yerim ben seni.
<laughs> Bazen şapşik bir keresinde arkadaşlar bir keresinde şapşiklik yapıp iki kere bir çadır kurmuştu Sedef teyzem onun annesi.
Arkadaşlar Can Rüya'nın arkadaşı. Ne diyorsun?
İki kez kafasını patlattı.
Evet yanlışlıkla olmuştu.
<laughs> Bir daha.
Şimdi arkadaşlar Rüya bize birkaç tane spor hareketi gösterecekmiş.
Tamam onu çekti de.
Nasıl bir spor hareketi göstereceksin onu anlamadım.
İşte normal jimnastiğe gidiyordum eskiden.
Evet.
Onun gibi oradaki bizim.
Şu tarafta gösterirsin, ışık var ya.
Tamam.
Evet.
Can da orada şahit.
Hangi hareketleri göstermeyi düşünüyorsun bize?
En büyük ayı hareketine.
Hmm. Arkadaşlar büyük ayı hareketi varmış. Rüya bize... Ha, bu büyük ayının yürüyüşü. Bir daha görebilir miyiz?
Evet.
Tam olarak anlayamadık. Arkadaşlar bu büyük ayı yürüyüşüymüş gördüğünüz gibi.
Popom çekmedi inşallah.
Evet, başka hareket var mı?
Bir de küçük ayı.
Küçük ayı da göster bakalım. Bu da küçük ayıymış arkadaşlar.
<laughs> Jimnastikte öğretmenim hatta jimnastikte Misliye'yle şey yaptı, karşılaştı.
Hmm. Başka bir hareket var mı?
Var. Daha var.
Göster bakalım.
Bir dakika. Hatırlamam lazım.
Hatırladıysan bize gösterebilirsin. Sonra da şey yapalım.
Mesela daha ne hareketleri olur?
Sonra da bunları Can'a öğretelim, olur mu?
Can da çıksın ona yaptı.
Can, sen büyük ayı ve küçük ayı hareketini biliyor musun? Yapabilir misin? Gerçekten bence yaparsın.
Aslında şöyle kolay. Ayaklarını böyle açıyorsun. Zıplıyorsun.
Zıplıyorsun. Aa, bir de şey vardı.
Ama kafası.
Kanguru hareketi vardı.
Aa doğru ya, kanguru nasıldı?
Kanguru vardı, tavşan vardı. Sanki ben bunları hatırlıyorum.
Salıncak olayım mı?
Salıncağı da yap. Salıncağı çok hatırlayamıyorum ama. Ha evet, şöyle bir salıncak vardı.
Böyle hatta biz böyle dediler ki ayaklarınızı böyle tutun. Abi böyle tuttu beni havaya kaldırdı, salıncak gibi salladı.
Evet, spor Rüya.
Öyle bir hareket ama babam olmadığı için kaldıramıyor.
E,
Zaten kaldıramaz beni artık koca koca. <laughs> Yani kocaman.
evet arkadaşlar Rüya jimnastiğe, jimnastiğe gittiği dönemlerde bunları öğrenmişti, yapıyordu.
Bir tane daha hareket var.
Sonra
Bir keresinde jimnastik kapalıydı, girememiştik.
evet girememiştik anneciğim.
Şimdiki hareket umarım bacaklarım kırılmaz ve buram kırılmaz.
Hadi şu tarafta yapabilir misin?
Umarım kırılmam.
Hiçbir şey olmaz.
Bacaklarım kırılmaz umarım arkadaşlar.
Arkadaşlar aa evet, bunu birazcık esneme olmadan yapman zor gibi Rüyacığım.
<laughs> Ben anca böyle yapıyorum.
Ancak o kadar bacaklarını açabildin.
Of gerçekten.
Evet, o birazcık zaten e, zor bir hareket.
<laughs> Bir tane daha hareket var.
Evet, başka?
Ama onu yapamam.
Nasıl? Adı neydi?
Parende.
Parande. İşte o biraz galiba sıkıntı.
Hayır hayır şöyle. Öğretmen bize dedi ki böyle yapacaksınız dedi.
Biraz yakına gelebilir misin?
Bank, bank böyle hiç duymadan devam edeceğim dedi sahilde. Ama onu yapamam şu anda.
Evet anneciğim.
Yapsam da tehlike yani. Ben zaten yapmış. Yapayım şurada hızlıca.
Onu yapabildin mi hiç peki sen öğrendikten sonra?
Dene, denedim.
Denedin.
Denemeye çalıştım zaten.
Evet.
Ay ayağım kaldırmadım ki korktuğum için.
Birazcık galiba şu anda onu öğrenmene zaman var.
Evet. Hay kork.
Sence yapabildi mi Can? Yapamadı mı?
Arkadaşlar ben Can'a bir şey yapıyorum. Gel Can kalk.
Hadi Can'ı göster bakalım ne gösteriyorsun.
Ne göstereceğim Can'a?
Hadi bakalım.
Can'ın dili heyecan.
Şöyle gelsenize, şu tarafa gelsenize, göremiyorum sizi. Evet.
Kardeşim diyenler kardeşim değil yalnız. Kuzenim de sayılır, kardeşim de.
Evet.
İki tane kardeş.
Evet.
Can'a ne hareketi göstereyim yapabileceği yapayım.
Mesela ne gösterebilirsin? Can'ın da yapabileceği öyle bir hareket olsun ki.
Başka?
Tavşan hareketini biliyorum.
Aa bir dakika, tavşan hareketini biliyor musun? Can bize gösterir misin?
Yok.
Oo, oo, oo.
Ama onun onun jimnastikte şöyle yapıyor. O kanguruyu jimnastikte böyle yapıyoruz biz.
Evet, olabilir.
Kurbağa bir de hareketi var ama kurbağayı unuttum. Gel bak, kurbağa da şöyleydi. Böyle ayaklarımızı tam açıyoruz.
Evet, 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 tam açıyoruz. Bırak, bırak, bırak gibi. Evet.
Ayaklarımızı hani böyle açıyoruz böyle.
Evet.
Au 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 au.
Dikkat et, bacakların acıyacak Rüya.
Bacağım kırıldı. Canavar arkadaşlar şöyle şey yapıyorum.
Can, bir dakika.
Arkanı bir dön.
Arkamı döndüm.
Hayır, kamerayı bayağı döndür.
Döndürdüm.
Dön.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Bebişim var benim karnımda.
Arkadaşlar şimdi biz kendimizden ufak da olsa çocuklar çocukları taşımaz kucağında.
Ay karnımda dedim. Taşıyabiliyorum ama.
Tamam, o zaman e, kapanışı şöyle yapalım mı? İkiniz de büyük ayı hareketini yapın ve kapanışı öyle yapalım.
Ama az olmadı. Başka jimnastik hareketi ne var söyleyelim mi?
Can'a bakar mısın? Büyük ayı yapıyor. Hani bilmiyordun Can?
Ama büyük ayı şöyle genelde.
Nasıl?
O yaptı ama şöyle zıplaman gerekiyor hocam.
Evet, büyük büyük a- ayaklarını büyük açacak.
Küçük ayı da böyle. Mike, mike.
Küçük, küçük ayı da bacaklarını açmadan.
Küçük ayıyı bu yaptım, büyük ayıyı ben yapayım hadi.
Tamam.
Şimdi büyük ayı geliyor. Çekil. Aa, babam var benim.
Yavaş. O bayağı büyük ayı oldu bu ama. Bu bayağı bir büyük ayı oldu, ben sana söyleyeyim. Can gel bakalım sen.
Kapanışı ne zaman yaparız? Şimdi.
Can'a bakar mısın? Sıçrıyor top gibi ya oradan oraya.
Top
Oradan.
<laughs> Neyse hadi o zaman bana kocaman bir öpücükle bay bay.
zaten. Dur, kapanışı ne yapacağımı biliyorum.
Buraya gelin, karşıma gelin, karşıma gelin.
Kapanış. Kapanışı böyle yapacağım.
Rüya bu tarafa gelin.
Bye bye.
Yavaş, ne yapıyorsunuz?
Çocuk öldü.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Gel, gel.
Evet.
Can sen de gel. Can sen de gel.
Hop.
Şimdi sizden şunu istiyorum.
Hop.
Aynı anda bir, iki, üç deyip öpücük istiyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Öyle değil yahu. Dur dur şöyle. bir, iki, üç.
Sizi çok seviyoruz. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay. Bay bay.
Can sen öpücük vermedin. Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Girdi kameranın içine çocuk.
<laughs>